Sevgili seyirciler, uzun bir zamandır 3 harfliler olarak tanımlanan zincir marketler gündemimizde. Zincir marketlerin kendi aralarında bir araya gelip çeşitli fiyatları belirledikleri yönde şu anda Rekabet Kurumu'nda da bu hafta bir soruşturma vardı. Ayrıca resmi gazetede de yeni bir kanun hükmünde kararname yayınlandı ve zincir mağazaların, zincir marketlerin satışa sundukları ürünlerle ilişkin verileri Ticari Bakanlığı'nın sistemine aktarmaları kararlaştırıldı. Bunun yanı sıra pek çok şey de zaten şu düne kadar siyasetin de gündemine gelmişti. Devlet Bahçeli'den çeşitli zincir market yöneticileri arasındaki polemiklere kadar pek çok farklı konuda da bu marketlerin durumu konuşulmuştu. Hükümet tarafına bakarsanız enflasyonun sorumlusu bir anlamda bu zincir marketler. Muhalefette yerden yere vuruyor. Zamanında bunları siz büyütmediniz mi, gelişimine izin vermediniz mi diye. Ortada büyük bir fil duruyor. Herkes bir tarafını tutuyor ve diyor ki burası iyi, burası kötü. Peki şu anda özellikle bu denetim ne tür bir sonuç doğurur? Çünkü daha önceki denetimlerde yani 2 milyarın üzerinde, 2 milyar liranın üzerinde cezalar kesilmiş ama bu cezalara rağmen çeşitli aktivitelerin devam ettiği iddiaları havada uçuşmuştu. Bendevi Palandöken kendisi TESK Başkanı, yani Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Başkanı. Sayın Palandöken, siz ne düşünüyorsunuz bu 3 harfliler, 3 harfli ya da zincir marketler tartışması hakkında? Sizce fahiş fiyat mı uyguluyorlar, aşırı kar mı ediyorlar, enflasyonun sorumlusu onlar mı, yoksa bütün bunlar onlara atılan bir iftira mı?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi bildiğiniz üzere hem fiyat artışları hem fiyat birliktelikleri hem de perakende yasası olmadığı için liberal ekonomi serbest piyasa olduğuna göre bunlar istedikleri gibi fiyatlarını uyguluyorlar. Ancak pazar hakimiyetleri ellerinde olduğu için hem vatandaş mağdur, hem bunlara tedarikçiler, hem o çevredeki esnaflar bundan memnun olmuyor. Niçin memnun olmuyor? Fiyatı kendileri tespit ediyor. Dolayısıyla bu fiyat tespit edilirken de çevredeki esnaf sanatkar yaklaşık 415 meslekte zarar görüyor. Çünkü bunlar hangi ürün hangi zamanlamada diliminde satılacağı ve bunların tamamının tabii aynı konsepte olması bunlara bir fiyatlardaki istikrarsızlığı yaratan unsur ekliyor. Örneğin işte ilkbaharda badana boya malzemeleri, yazın deniz yatağı aynı anda diğer kozmetik ürünleri. Şimdi de cam suyundan tutun araba lastiğine kadar. Tabii dünyada bunların örneği var. Ama bunlar böyle 80-100 metre, 150 metre dükkanlarda değil. Şehrin dışında. Dolayısıyla vatandaş beyaz eşyasını da isterse alabilir oradan. Efendim televizyonunu da aynı zamanda işte mutfak gereçlerini vesaire.
Ama bizim ülkemizde mahalle aralarına kadar girmiş bir tane insanın 10 binin üstünde dükkanının olması, dolayısıyla fiyatların istikrara kavuşmaması için önemli bir yaptırım kullanıyorlar. Tabii bakanlık bunu zaman içerisinde polisiye tedbirlerle denetleme veya işte fiyatın yüksekliğini vesairesini kontrol için maliye bu sebeple buradaki firmaları denetliyor. Tabii her dükkana, 10 bin dükkanı olana 10 bin tane kamu görevlisini oraya aynı zamanda istihdam etmeleri mümkün değil. Bu bir ticari kural. Dolayısıyla biz dedik ki başından beri bu marketlerin artık çoğalma dönemi nedir? 2000 yılında başladı. Dolayısıyla bir kural olsun, bir kanun olsun. Ne iş yaparsanız bir kanuna tabi olsun dedik. İstediğiniz aracı gidip galeriden alabiliyorsunuz. Ama ehliyetiniz yoksa o aracı kullanamıyorsunuz. Bunda da böyle bir pazar gücünü ellerine almaya müsaade etmeyin. Geleneksel ticaret kuralı bozuluyor. Semtinizde manav kalmadı, kasap kalmadı, gene gıda ile ilgili. Şimdi bunlar kırtasiye satıyor, okullar açılacağı dönem. Kırtasiyeci bitiyor. Pasta satıyor, şekerleme satıyor, beyaz eşya satıyor. Dolayısıyla iç çamaşırı satıyor, çorap satıyor, terlik satıyor. Yani geleneksel yapıyı bozuyor. Gerekirse çiçek satıyor, tohum satıyor. Tarladaki üreticiyi kendi yanındaki işçi yapıyor. Esnafı da yanında tezgahtar yapıyor. Böyle bir uygulama dünyanın hiçbir yerinde yok. Rekabet etme şansı da yok. Şimdi gramlarıyla müdahale ediyorlar. Yarın fiyatlarını daha da artırarak müdahale ettiği zaman böyle bir denetleme modeliyle başarılı olmak mümkün değil. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda çok hassasiyet gösteriyor. Niye bu fiyatlar düşmüyor diyor. İşte dolar pahalandığı zaman vesaire diye petrol şimdi neredeyse stabil olmaya gayret gösteriliyor. Bu arada yine aynı şekilde esnafın kurallara uygunluğuyla ilgili yeni modeller araştırılıyor. Ama maalesef bunların bu perakende yasasındaki yapılmamasının avantajını kullanıyorlar. Bildiğiniz üzere dün yeni bir düzenleme, bir yönetmelik fiyatlarla ilgili bakanlıktan izlenebilir hale gelmesiyle ilgili 200'ün üstünde iş yeri olanlarla ilgili böyle bir yönetmelik çıkarıldı. Tabii bunlar caydırıcılık için, denetim caydırıcılık için çok önemli. Ama Sayın biz Muş'a da, Ticaret Bakanımıza da daha evvel söyledik ve üzerinde ısrarla çalışıp bu e-ticaretteki düzenlemeyi meclisten geçirildi. Biz diyoruz ki oradaki maddelerden istifade etmek suretiyle perakende yasasını da aynı metin üzerinden çıkarılması olmazsa olmazı. Tabii hem fiyatların düşmesi hem vatandaşın rahatlıkla tüketiciyi kadar ürün alması bir yönden de ekonomiye çok uygun olacak bir şekilde. Yani siz iki tane limon alacaksınız. Gidiyorsunuz orada bir filede 2,5 kilo mu var, 2 kilo mu var, 1 kilo mu var, onu almak zorundasınız. Yani hem standart birliğini sağlıyor, hem fiyatlardaki fiyat keyfiyetini sağlıyor, hem de zincirler kendi arasında ürünler bazında indirim modeli uyguluyor. Örneğin birinde domates ucuz, yani sebze meyve ucuz. Birisinde efendim yağ grubu, birisinde aynı şekilde söylediğim gibi şey çok ucuz. Deterjan grubu, yani spot. Ne diyor? Standta başka bir fiyat, rafta başka bir fiyat ve aynı zamanda insörde başka bir fiyat uygulanıyor. Dolayısıyla bunlara ürün tedarik edenler de burada müşteki oluyor. Esnaf zaten haksız rekabetin karşısında yok oluyor. Böyle bir sistemin uzun soluklu olmayacağını hep ifade ediyoruz. Tabii bu alınan tedbirlere hayır niye aldınız demiyoruz. Çünkü bunlar netice itibariyle en azından perakende yasası çıkana kadar bu rekabet kurulu tarafından izlenebilir olması, fiyatların yükselmesiyle ilgili ama söylediğim gibi yasal bir güvence olmadığı sürece bu yapılan denetimler bildiğiniz üzere mağazada o işyerlerin sahipleri yok. Yapılan denetlemelerde de netice alınması bu sistemle çok zor. Ha, caydırıcılığı olabilir. Belki bu denetleniyoruz mantığı ama bu fiyatların yükseliş inmesine veya fiyatın birlikteliğine de bir çare olmuyor. Şimdi tabii vatandaşın en önemli meselesi bu zincirlerde gerçekten fiyat birlikteliğinin yapılmasının mağduriyetini yaşıyor. Esnaf da söylediğim gibi bunlarla fiyatta piyasa aktörü olarak devrede olmadığı süreyi düşünün. Yani bir semtinizde yapmış olduğunuz işin hepsini bir arada yapan, onlarca insanın yaptığı işi tek başına yapan bir sistem. Yani burada tekelleşme oluyor. Dolayısıyla rekabet kurulu zaman zaman müdahale etme durumu oluyor. Ama liberal ekonomilerde bu denetlemelerin de netice itibariyle kanun olmadığı için yaptırımları çok da güçlü olamıyor. Bunun tek çözümü var. Söylediğim gibi perakende sektörünü düzenleyen yasa. Böylelikle tüketici fiyatını istediği yerden istediği şekilde alabilmesini sağlayan bir sistem olması lazım. Eğer semtinizde pazar varsa maydanozu 1 liraya versin. Ne olacak yani? Günde kaç tane maydanoz satılır? Ama yanında terlik satıyor veya çorap satıyor veya işte diyelim tencere, tabak satıyor. Ya böyle bir şey olur mu? Böyle bir ticaret olur mu? Yanındaki bu işi yapan insan yok oluyor. Bu zaman ne oluyor? Piyasa hakimiyet sizin elinize geçmiş oluyor. Hem haksız bir kazanç oluyor hem de bu surette kamuoyunun önünde fiyatlardaki sıkıntı doğuyor. Bu sadece temel gıda, hızlı tüketim mamulleri falan değil. Komple ticari hayattaki düzenlemeyi ilgilendiriyor. Yani şimdi siz bugün et reyonunu denetlersiniz, yarın işte yağ reyonunu denetlersiniz ama düşün on binlerce kalem var. Siz hangisini denetleyip onun gerçek fiyatını bulmanız ne kadar zaman alır? O ürün biter, ondan sonra siz denetlersiniz. Onun için bu işi en kolay yolu kanunlu olması. Kanun olunca da nasıl trafikte kırmızı ışıktan geçmek veya yayaya müsaade etmeden o çizginin üzerinde beklemeden onu mağdur etmek neyse temel gıdada da o. Siz de belki kullanıyorsunuz. Yani en modern iş yerlerinde bile bildiğiniz üzere %50, %40 indirimler. Ya böyle bir kazanç yok. Yani %90 indirim olur mu? 10 liraya mı mal ediliyor ki 100 liraya satılsın? Yani ticaretin kurallarının uygulanmadığını herkes biliyor. Biz de söylüyoruz, ifade ediyoruz, daha evvel diyoruz bunlar meslek kuruluşlarından indirim dönemlerinde elindeki ürünü satmak için işte bir ilkbaharda bir de sonbaharda yapılırdı. Şimdi öyle değil. Şimdi bakıyorsunuz marka olan bir botu insörüne koymuş. Sizin aldığınız fiyat demeyeyim artık. Ulaşamayacağınız bir rakamdaki ürünü gayet rahatlıkla satabiliyor. Dolayısıyla vatandaşın bu konudaki yapılan işlemin zararını hep birlikte görüyoruz. Bir taraftan esnaf, bir taraftan tüketici, diğer taraftan da tedarikçi. Bunun için mutlak ve mutlak bunun kanunsal bir yaptırım gücünün olmasının gerektiğini ifade ediyoruz.
Sayın Palandöken, çok çok teşekkür ederim.